Evet, herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Önce onu söylemek istiyorum. Maltepe Üniversitesi'ne ilk defa geldim. E, ama çok beğendim burayı. Ben gençlerle beraber olmayı her zaman çok seviyorum. Onların davetlerine seve seve katılıyorum. O yüzden öncelikle ARTIUM ekibine beni davet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Davet eden Esma da bizim e, vakfımızın gelişim programlarına dahil olan bir öğrencimiz. E, kendisi de bu grubun içinde yer alıyor ve o yüzden de bugün buradayım. Ona da teşekkür ediyorum. E, ben öncelikle kendimden bahsedeyim biraz. Selcen Faydasıçok benim adım. E, Faydasıçok Vakfı'nın kurucu başkanıyım ben. E, ben Konya'da doğdum. Konya'da e, biliyorsunuz muhafazakar bir e, yapıda büyüdüm. Üniversiteye gittim Ankara'ya, zorluklarla gittim. E, İnşaat mühendisi bir babanın kızıyım. Babam inşaat mühendisi olduğu için, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, üniversite eğitimi aldığı için benim üniversiteye gidebilmeme imkan sağlandı. O, o vizyonda olmasaydı rahmetli babam, e, Konya'da kalacaktım en fazla. Çünkü ben çalışırken, lisedeyken çevremden sürekli gelen baskılar şöyleydi. Ne gerek var kız kısmının okumasına ya da illaki okumak istiyorsun, Konya'da da okul var, Konya'da okursun gibi çevreden gelen baskılara babam dedi ki ben hayatta olduğum sürece kimse karışamaz, ben seni göndereceğim. Ve e, ben ikinci sınıftayken rahmetli oldu babam ve ben de burslarla okudum. O yüzden bursların ne kadar kıymetli olduğunu çok iyi biliyorum. E, okulu bitirip Konya'ya döndüm. Orada çalışmaya başladım bir sanayi şirketinde ve e, sanayide bir kadın olmanın ne kadar zor olduğunu orada yaşadım. Dolayısıyla şu anda yaptığım işlerin tamamını ben geçmiş tecrübelerime, geçmiş deneyimlerime, yaşadıklarıma ve yaşayamadıklarıma aslında e, bağlıyorum. Şu anda biz ne yapıyoruz? Biz Faydasıçok Vakfı'nı e, dokuz sene önce kurduk. Vakfımızda üç ayrı gelişim programımız var. Çok uzun uzun anlatmayacağım. Ne yapıyoruz? Evet, burs veriyoruz. Evet, maddi olarak destekliyoruz ama asıl önem verdiğimiz konu bizim daha çok kişisel gelişimleri için, gençlerimizin kişisel gelişimleri için yürüttüğümüz programlar. Mentörlük programımız var. yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerini kazanmaları için akademi eğitimlerimiz var. Bunun yanı sıra staj yerleri ayarlıyoruz. Şu anda özellikle üniversite öğrencilerimiz biliyorlardır ki staj yeri bulmakta çok zorlanıyorlar. İstihdam konusunda destek oluyoruz. Teknik geziler düzenliyoruz, kültürel geziler düzenliyoruz. Açıkçası bir üniversite gencinin İş hayatına ve sosyal hayata hazırlanması konusunda gerekli olan her desteği onlara sağlamaya çalışıyoruz. Üç farklı programda üç yüz elli öğrencimiz var. Ben o zaman Konya'da sanayide çalışırken keşke, bıraktım çünkü orada çalışmayı bir süre sonra. Şu anda diyorum ki keşke bir mentörüm olsaydı ve bana yol gösterseydi. O yüzden gençlerin e, mentörlerinin ne kadar önemli olduğunu, onlara yol gösteren birinin ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyorum. Ama bizi diğer sivil toplum kuruluşlarından farklı yapan, biz de ilk kurulduğumuz günden beri gönüllülük çalışması yapılmasını bekliyoruz biz öğrencilerimizden. Ee, neden bunu bekliyoruz da işte bu konsepti anlatmak istiyorum. Ben depremden farklı ama depremle bağlantılı bir konuyu anlatmak istiyorum size. Gönüllü müyüz? Gönül bence çok güzel bir kelime. İngilizce'de, işte Almanca'da, Fransızca, yabancı dilde karşılığı olmayan bir kelime gönül. Gönül, akıl ile kalbin buluşma noktası bana göre. Ben böyle bir tarif yapıyorum. Dolayısıyla gönüllülük çalışmalarında hem aklımızı hem kalbimizi beraber kullanıyoruz. Gönüllülük çalışmaları yapanlar var mıdır salonda? Bir el kaldırabilir misiniz? üç, dört, beş kişi. altı, yedi.
Hoca olarak sayılabiliyor muyuz? Biz de yapıyoruz çünkü.
Tabii tabii. Lütfen buyurun. Hocalarımız da sayılıyor. Çünkü bizler, bakın burada işte şu an kaç kişiyiz bilmiyorum ama parmakla sayılabilecek kadar kişi gönüllülük çalışmaları yapıyor. Çünkü biz gönüllülüğü bilmiyoruz. Çünkü biz okullarımızda öğretmiyoruz. Çünkü biz çocuklarımıza yaptırmıyoruz bunları. Benim çok sevdiğim eski bir öğreti vardır. Ee, o öğreti de der ki, doğada hiçbir şey kendisi için yaşamaz. Güneş kendisi için ısıtmaz, ay kendisi için parlamaz, nehirler kendi suyunu içemez, ağaçlar kendi meyvesini yiyemez. Doğanın kanununda ilk madde şudur. Doğada herkes, her şey birbiri için yaşar. Biz birbirimiz için yaşamalıyız aslında. Biz kendimiz için yaşıyoruz. Dolayısıyla o mücadelenin içinde debelenip duruyoruz. Oysa ki önceliğimiz, odağımız birbirimiz için yaşamak olmalı. Şimdi e, gönüllü müyüz diyorum ben ve bizim gençlerimize anlatıyorum. Bizim şu anda üç yüz elli öğrencimiz var ve üç yüz ellisi de bir sivil toplum kuruluşunda ya da kendi oluşturdukları projede gönüllülük esaslı işler yapıyorlar, çalışmalar yapıyorlar. Bizim yine diğer sivil toplum kuruluşlarından farkımız, Burs devam şartımız bizim budur. Biz çok başarılı olsunlar, işte ortalamaları çok yüksek olsun istemiyoruz öğrencilerimizin. Bizim isteğimiz topluma fayda sağlamayı öğrensinler. Şimdi bana diyorlar ki zorunlu gönüllülük olur mu? Yani gönüllülüğün doğasına aykırı, tanımına aykırı. Evet, haklısınız diyorum ben. Ama biz en çok yaparak öğreniyoruz. Hepimiz yaparak öğreniyoruz. Ve bilmediğimiz bir şeyden de uzak duruyoruz. Dolayısıyla biz öğrencilerimizden bekliyoruz. Hatta biraz önce dışarıda hocamızla da konuştuk. Maltepe Üniversitesi'nde bununla ilgili bir workshop veya bir seminer yine düzenlemeyi planlıyoruz. Çünkü gönüllülüğü bizim gençlerimize öğretmemiz lazım ki bu bana göre ilkokul seviyesine, lise seviyesine inmesi gerekiyor. Şimdi e, bu bizim öğrencilerimizle bir fotoğrafımız. Önde gördüklerinizde zirvemizde yine gönüllü olarak çalışanlar. Gönüllülük nedir? Tanımadığımız kişilere herhangi bir çıkar beklemeden karşılıksız olarak toplumsal fayda sağlamak amacıyla yaptığımız çalışmalardır. Peki, şöyle bir e, video izletmek istiyorum size kısacık.
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ไทยประกันชีวิต เชื่อในความดี
Peki şunu sormak istiyorum. Biraz önce hocam dedi ya ben gönüllülük yapıyorum. Ne yapıyorsunuz hocam?
Yani bizim aslında tek başıma değilim. E, fakülte içinde beş tane hoca e, gönüllü olarak yaptığımız e, bir takım atölye çalışmaları var. E, yani öğrencilerimizle yaptığımız da vardı evet, ama ona ek olarak mesela geçen sene Maltepe içindeki dezavantajlı bir lise öğrencisi grubuyla mimarlık öğrencilerini buluşturduğumuz ve bir işte mimarlık atölyesi yaptığımız ve üniversiteyi deneyimledikleri bir atölye çalışması yaptık İstanbul üzerinde bir alanda.
Yani lise öğrencilerini bilinçlendirmek için aslında üniversite öğrencileriyle beraber çalışmak.
Evet, aynen. Evet, bir araya getirdik. Biz de dahil olduk. İstanbul'da e, bir günlük bir gezi, ertesi gün fakültede mimarlık öğrencileriyle beraber bir üretim. E, yani dolayısıyla aslında hani bir şekilde e, kendi inisiyatifimizle, e, kendi birikimimizle birilerine dokunmaya çalıştık.
Neden yaptınız bunu hocam? Neden? Yani ne aldınız?
İçgüdüsel bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela yaptığımız atölyeler de burada öğrencilerle pek çok atölye çalışması da yapıyoruz. Burada mesela biliyorlar kendileri de. Yani hiçbiri aslında bir maddi karşılığı olduğu için değil ve bizim kendi işimiz olduğu için değil aslında. Tamamen kendi işimizin, yani tırnak içinde hani mesleki işin yani dışında aslında bir motivasyon bence. Ee, bir şekilde aslında hani birikimi paylaşmak, bir, birlikte bir şeyler yapmak meselesi, e, birilerine belki de hani bu hayatta dokunmak meselesi. Çünkü bence hepimizin hayatının içinde birileri oluyor ve bize bazen farkında olmadan dokunuyorlar. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani pek çok öğrenci geçiyor bizim hayatımızdan.
Ama bazen bazılarıyla daha farklı ilişkiler kuruyoruz ve bazen bazılarına gerçekten dokunduğumuzu hayatında önemli bir noktada belki söylediğimiz bir sözle bir farkındalık yarattığımızı hissediyorum. Sanırım belki böyle bir çabamız var. İşte Ceren Hocam, ben, e, Güzin Hocam burada, İrem Hoca burada ve Efe Hoca. Yani biz aslında hepimiz bu işte gönüllü bir şekilde e, kendimizce, elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Tebrik ediyorum sizi hocam.
Teşekkür ederim.
Yani burada aldığınız aslında tek şey duygular.
Evet, aynen dediğiniz.
Manevi hazzı alıyorsunuz. Başkasının hayatına dokunmanın mutluluğunu yaşıyorsunuz. Ve inanın o başkasının hayatına etki ediyorsunuz ya, sadece o kişinin hayatına etki etmiyorsunuz. Onun hayatı boyunca etki edeceği herkese etki etmiş oluyorsunuz. Biz bunları öğretmeye çalışıyoruz. Ayrıca gönüllülük çalışmaları yapıldığı zaman, evet bir üniversitedeyiz ama maalesef üniversitelerde artık eğitim sistemlerini de tabii değiştirmek gerekiyor. Bu son derece hızla değişen dünyada yetkinlik bazlı beceriler aranıyor artık. Yetkinliklere bakılıyor. İş dünyası yetkinlikler istiyor. Ve şunu söyleyebilirim ki bir sivil toplum kuruluşunda çalıştığınız zaman, gönüllü bir çalışma yaptığınız zaman elde edeceğiniz yetkinliklerin tamamı aslında iş dünyasının beklediği yetkinlikler. Nedir? Mesela e, hep gençlere anlatmak istediğimiz şey bizim, bu Dünya Ekonomik Forumu biliyorsunuz e, her yıl, her üç yıl, iki yılda bir rapor yayınlıyor. Ve bu raporda iş dünyası gençlerden ne bekliyor onu yayınlıyor. Bu sene iki bin yirmi beşin Ocak ayında yayınladıkları raporda bütün yetkinlikler nedir bunlar mesela? Problem çözme, analitik düşünme, empati, liderlik, sosyal etki. Bakın sosyal etki ilk defa girdi Dünya Ekonomik Forumu'nun raporuna. İş dünyası bunları bekliyor artık. İş dünyası takım çalışmasını beklemiyor. O zaten artık olmak zorunda. Ve biz gönüllülük yaparak neler elde edebileceğimizi ben gençlere anlatıyorum. Bir gönüllülük çalışması yaptığınız zaman ne kazanıyorsunuz? Empati kurabiliyorsunuz, özgüveninizi geliştiriyorsunuz, liderlik becerilerinizi geliştiriyorsunuz, problem çözme becerilerinizi geliştiriyorsunuz. Bunun yanı sıra takım çalışması yaptığınız için takım çalışmasına yatkınlık becerilerinizi geliştiriyorsunuz. Network kurabiliyorsunuz ve günümüzde en önemli konu biliyorsunuz ne kadar çok bağ kurduğunuz insanlarla.
C V'nize yazabiliyorsunuz. Onu söylemek aslında benim için çok da, yani çok severek söylediğim bir şey değil ama maalesef artık C V de çok işe girişlerde önemli olduğu için C V'nize yazabiliyorsunuz ve iş dünyası bu projelere bakıyor. Çünkü bir nokta iki milyon genç üniversiteli işsiz var şu anda. Cumhuriyet tarihimizin en çok işsizine sahibiz. Ve iş dünyası diyor ki senin diğer üniversite mezunlarından farkın ne? Ne fark yarattın? İnanın bir projede görev almış olmak, bir gönüllülük çalışmasında bulunmuş olmak, iş dünyasının içinden biri olarak söylüyorum ki artık fark yaratan bir etki oluyor. Dolayısıyla gönüllülük çalışmalarını ben her zaman bütün üniversite öğrencilerine, yani bizim yaş grubuna zaten tabii ki tavsiye ediyorum ama bütün üniversite öğrencilerine tavsiye ediyorum. Niye? Çünkü araştırmalara da baktığımız zaman, oranlara da baktığımız zaman Türkiye'de ki bizim biliyorsunuz kadim Anadolu geleneğimiz aslında dayanışmaya çok müsait olmasına rağmen gönüllülük oranları Türkiye'de çok düşük. iki bin on dokuz yılında yapılan bir araştırmada yüzde altı idi. iki bin yirmi dörtte yapılan bir araştırmada bu oran yüzde on üçe çıktı. Bakın bu oranlar Danimarka gibi Kuzey Avrupa ülkelerinde yüzde elli yedilerde, Amerika'da yüzde ellinin üstünde. Yani her iki kişiden biri bir gönüllülük çalışmasında görev alıyor. Bizde bu oran yüzde altıdan yüzde on dört, on üçlere ilerleyebildi ancak. Dolayısıyla biz gönüllülük çalışması yaptığımız zaman hem kendi e, gelişimimizi, kendi becerilerimizi geliştiriyoruz ama bir yandan da topluma fayda sağlıyoruz. Gençler olarak neler yapılabilir? Yani e, deprem dışında bahsetmek istiyorum ben. Sivil toplum kuruluşlarına üye olmak için öncelikli olarak ilgi alanınızı belirleyin sevgili gençler. Eğitim mi? Kadın mı? Çocuk mu? Doğa mı? Hayvan mı? Neyse konu, onu belirleyin önce. Sonra sivil toplum kuruluşlarının güvenilirliğini araştırın. Web sayfalarına bakın, faaliyet raporlarını inceleyin, neler yapıyorlarmış ona bakın. Çünkü her kurumda gönüllülük çalışması tabii ki yapılmaz. Ya da okullarınızda gönüllü kulüpleri oluyor, oralara dahil olun. Kendiniz bir grup arkadaşınızla, işte hocamın da yaptığı gibi gruplar oluşturarak projeler yapın. Dezavantajlı bir gruba yapmanız gerekiyor bu projeleri. Ee, bir animasyon film var, onu da çok seviyorum. Onu da göstermek istiyorum size.
Evet, hepimizin elini taşın altına koyması gerekiyor. Elini cebinden çıkarması gerekiyor. Hepimizin yapacak çok şeyi var çünkü. Peki niye yapmıyoruz? Özellikle gençler için söylüyorum. Vaktimiz yok, e, paramız yok, imkanımız yok, zamanımız, enerjimiz yok. Değil aslında. Gönüllülük zaman bulununca sadece yapılacak bir iş değildir. Hepimiz, e, hepimizin yapabileceği bir şey vardır. Bizim gençler neler yapıyor derseniz, bizim vakfımıza dahil olan gençlerimiz, bizim deprem sonrası çalışmalarımızı geçeyim ben. Hepimiz yaptığımız gibi deprem. Evet, bir de küçücük bir videomuz daha var.
Ben Hataylıyım. altı Şubat depreminde de Hatay'daydım. Ee, işte ilk önce çıktık, abime, ablama haber verebildim, akrabalarıma haber verebildim ama zaten elektrik direkt gitti. Sonra telefonda çekmemeye başladı. Ben kuruma haber veremedim, vakfa. Ee, daha sonra bir şekilde benim haberim gitmiş iyi olduğumun.
Daha sonra ben bir şekilde ulaştım yine, iyi olduğumu söyledim. Ablamın numarasını verdim. Benle iletişime geçemezseniz ablamla da iletişime, geç, iletişime geçebilirsiniz dedim. İyi olduğumu bilmelerine rağmen öyle bir enkazda, Hatay'da ki ben köyde yaşıyorum. Köyde, yani köyü bilmenize rağmen depremden sonra evimi bulmam çok zor. Ee, buna rağmen evime geldiler, Önder Bey geldi. Benim iyi olduğuma emin oldular, kendi gözleriyle gördüler. Ee, Hatay Havaalanı aktif değildi. Adana'ya gitmemiz gerekiyordu. Ankara'ya tahliye edilecektik. Ee, bizi Adana Havaalanı'na götürmeyi teklif ettiler. Ankara'ya gitmemizde de çok çok yardımcı oldular bizim tahliye konusunda. Ankara'ya yerleştik evimize e, geçici bir süreliğine. Orada da Murat Bey kendi geldi, ziyarette bulundu. En ufak hani ne olursa olsun e, her bir problemimde anında yazdım ve anında cevap verdiler. O yüzden çok mutluyum.
Evet, e, deprem zamanı yaptıklarımızı anlatmak istemiyorum. Kısa geçeceğim orayı. E, fakat bizim gönüllümüz olmak isterseniz eğer Q R kodu okutarak web sayfamızdan da başvuru yapabilirsiniz. E, bizim için kırmızı çizgi gönüllülük çalışmaları. E, son olarak da yetkinliklerinizi geliştirmek istiyorsanız eğer, becerilerinizi geliştirmek istiyorsanız eğer, çalışma hayatına daha hazır başlamak istiyorsanız eğer, gönüllülük çalışmaları yaparak başlayabilirsiniz. Bundan daha iyi bir gelişim fırsatı da bulamazsınız. Yunus Emre'nin bir sözü var. Demiş ki bölünürsek yok oluruz, bölüşürsek tok oluruz demiş Yunus Emre. O yüzden e, biz yine bizim geleneğimize, kadim Anadolu medeniyetlerinin geleneğine uyarak mümkün olduğunca birbirimizin mutluluğunu ön plana alalım diyorum. Çok teşekkür ederim hepinize.